Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüyaydım. Esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için uyandın ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim senin ben her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynunda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alıştım vefasızda. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalıca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım sakladığım günahını sevabını içinde Sessizce gittim senden Öncekiler gibi sen de anlamadın Beni güzel hatırla Sana unutulmaz geceler bıraktım Sana en yorgun sabahlar Gülüşümü, gözlerimi sonra da sesimi bıraktım En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye Vedalar bıraktım duraklarda Ne ararsan ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardında Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları, birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana... Son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Beni beni güzel hatırla.